Anne.
Bak, beni burada kalmaya asla zorlayamazsın, anladın mı beni?
Merhaba Ruhsar, nasılsın?
İyi de sen kimsin?
E, ne oldu? E, beni tanıyamadın mı? Onun sorunu ne?
Teyze. Teyze. Şey, annem bana çok kızgın.
Peki neden kızgın?
Çünkü ben ona seni mutlu etmek istediğimi söyledim. Bana kovayı doldurmamı söyledi. Ve sivrisineği öldürdü.
Ne yaptı dedin?
Sinek beni ısıracaktı.
Hayır, sana inanmıyorum. Annem bunun için mi kızdı?
Şey, izle ve gör.
Hadi göster.
Anne.
Bak, ben senin annen falan değilim.
Gördün mü? Teyze, sen şimdi git. Daha sonra tekrar gelirsin. Olur mu teyze? Hadi güle güle.
Sana da.
Anne.
Dinle beni. Bana sürekli anne deyip durma artık.
Oh, anneciğim, istediğin kadar kızabilirsin. Ama önce şu biryaninin tadına bir bak.
Hayır, ben ben hiç aç değilim.
<laughs> Aman Allah'ım, o çok kızgın.
Ah, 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 ah.
Cino, bilmiyor musun? Yemek hiçbir zaman geri çevrilmez. Çok lezzetli görünüyor. Ah. Böyle lezzetli bir biryani bulmak çok zordur.
Evet, bu konuda kesinlikle haklısın. Bu biryani çok lezzetli. Onu görünce ağzımın suyu akıyor.
Hayır Cino, o biryaniyi sen yiyemezsin. O sadece annem için.
Ama onu görmüyor musun? O bu yemeği reddediyor. Neden ben yemeyeyim ki? Yemek istemediğini söyledi. Neyse, sorun değil. Bırakalım da bu yemek bozulsun.
E, tamam, bekle. Bekle. Ben ben onu yiyeceğim.
Aa, hayır hayır olmaz. Olmaz. Bunu bir şartla yiyebilirsin anne.
Neymiş o şart?
Bu yemeği evimizde yiyeceksin.
Yasemin, canım kızım.
Lütfen beni affet sevgili babacığım. Doğduğumdan beri ne iyi bir evlat olabildim sana, ne de iyi bir prenses babacığım.
Prensesim, tüm çabalarına rağmen doktor o sahtekarı kurtaramadı prensesim.
Babamın nerede olduğunu bilen tek kişi oydu. Şimdi ne yapacağız? Ve adam da öldü. <laughs> Biliyor musun Pidi? Artık şundan eminim. Fakirlere sadaka verirken kalabalığın içinde babamı gördüm. İlk gördüğümde onu tanıyamadım. Kim bilir ne zorluklarla karşı karşıya kaldı.
Prensesim, lütfen artık ağlama. Kralımız burada yokken halkın tek umudu sensin.
Ama ben babamı kaybettim Pidi. Şu an o kadar güçsüzüm ki. Onu çok özlüyorum Pidi.
Prensesim, unutma ki kralımız seni böyle zor durumların üstesinden gelmen için yetiştirdi. Lütfen umudunu kaybetme prenses. Hadi sil gözyaşlarını ve cesur bir prenses ol. Şimdi babanı gururlandırma zamanı.
Çok haklısın Pidi. Ben burada hiçbir şey yapmadan oturamam.
Peki ne yapacaksın?
Babamı aramak için surlara gideceğim. Ve onu benimle birlikte geri getireceğim.
Hadi benimle gel sahip. Seninle konuşmamız gerekiyor. Ben her şeyi istediğin gibi yaptım.
Yani annemin yemeğine uyku ilacı koydun mu?
Evet sahip. E, koydum. Merak etme, bu gece annen rahat bir şekilde uyuyacak.
Evet Cin. Annemi evde tutmanın başka bir yolu yoktu.
E, sahip, büyülerimi hatırlamaya çalıştım ama bu hastalığın ilacını bulamadım.
Ne zaman bir sorunla karşılaşsam annem bana yol gösterdi.
Söylesene, ben bu sorunu nasıl çözmeliyim? Çünkü o hafızasını kaybetti.
Ee, sahip. Sahip. Neden onun yardımını almıyorsun? Sana her zaman yardım ediyor değil mi? Onun adı neydi? E, Tultul, Tultul Bey.
Tultul değil, Bülbül amca o. O çok cömert biri. Büyü falan da bilmez. Cin. Bak, çok güzel bir söz vardır. Çivi çiviyi söker derler. Sen büyülerin hepsini biliyorsun. Sen bize yardım edebilirsin aslında, bir dene.
Aslında çok haklısın. Aslında bu işlerden anlayan bir kadın var. Ama şimdi taşa döndü. Kadın hayatta olsa bile kimseye yardım edemez. O kadar kötü ki birinin evi yanıyor olsa bile yangını söndürmektense yanmasını izlemekten zevk alır. Allah bilir kaç kez ondan bana büyülü kitaptan büyü öğretmesini istedim. Bırak kitabı, bana sihir bile öğretmedi. Ve bir kez de... Sihirli. Sahip, sarayında büyülü kitaplardan oluşan bir kütüphane var. Ama o kütüphane gerçekten çok sıkı korunuyor.
O kütüphane hala var mı?
E, evet, e, var.
Peki sen oraya gittin mi?
Ha, hayır sahip, oraya hiç gitmedim. Ben e, büyülü kitaplardan çok korkarım. Sahip, kütüphane çok tehlikeli bir yer. Bazı kitaplar ısırıyor. Bazıları da uçup kafana vuruyor ve hemen kaçıyor. Ve bazıları da çok tehlikeli sahip. Ayrıca orada bitmeyen uzun masallar var. İnsanlar ölebilir ama hikayeler asla bitmez.
Sakın korkma Cin. Bana o kütüphanenin nerede olduğunu söyle.
Baba? Baba? Sen de kimsin?
Ben, benim adım Cugman.
Al hadi bunu. Bir şeyler ye.
Canım, Allah seni hep korusun.
Eğer benim için iyilik yapmak istiyorsan babamı bulmam için lütfen dua et.
Hadi bunu iç. Asla bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Ama babamı bulmak için nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum.
Sağ ol kızım.
Tamam. Çok dikkatli ol.
Bakın bu hırsız. Yakalayın hemen.
Oraya yalnız gideceğim. Annemi kurtarmak için her şeyi yaparım. Ne olursa olsun o iyileşecek.
E, e, sakin ol sahip. Oraya tek başına gidemezsin.
Neden?
Oraya sadece sihirli güçleri olanlar girebilir. Sahip, sen burada kal ve ona iyi bak. Bu sefer ona yardım eden de ben olmak istiyorum. Sen sadece benim için dua et.
Annemin kaderi artık sana bağlı Cin.
Ama sahip, ya bu hastalığın tedavisini bulamazsam ne olacak ha?
Biliyorum Cin. Ama söz konusu anne olunca insan her şeyi yapabilir. Hadi acele et. Sanırım fazla zamanımız kalmadı artık. Mümkün olan tüm yolları denememiz gerek. Bizim sadece, sadece üç günümüz kaldı.
Pekala sahip. Ben gidiyorum. Abrakadabra. Bütün sihirler gerçekleşsin. Şimdi hemen o kütüphaneye gidip anneni kurtaracağım sahip.
Hadi artık uyan Kral Şahnavaz. Bugün artık sorduğum tüm sorulara cevap vereceksin.
Prenses neden sarayın dışında Kral Şahnavaz'a benzeyen birini gördüğünü söyledi. Yoksa kaçmayı başardı mı?
Hayır, bu mümkün değil efendim, olamaz. Kral Şahnavaz bizim esirimiz.
Hadi onu görmeye gidelim Ekber.
Efendim, yoksa siz bana artık güvenmiyor musunuz?
Hayatım boyunca insanları aldatanların hep onların en yakınındakiler olduğunu öğrendim. <laughs> İşte bu yüzden ben hiç kimseye güvenmem Ekber. Bu yaşıma kadar birçok insanı kandırdım. Tam yirmi yıl önce de Kral Şahnavaz'ı Ömer'den uzaklaştırdım çünkü kral ona çok güveniyordu. Sonra da kral onu hemen görevinden aldı. Çünkü krala sahte belgeler sunup Ömer'in ona ihanet ettiğini söyledi.
Uyan! Neden beni ihanetle suçladın söyle, hadi. Senin yüzünden karım Ruslar ve ailemle olan bütün ilişkim mahvoldu. Şimdi bana cevap ver yoksa seni şuracıkta hemen öldürürüm Kral Şahnavaz. Hadi cevap ver, konuş!
Biliyor musun, ben meleklere bile güvenmem. Dinle beni. Şimdi ne yap ne et, Kral Şahnavaz'ı koruyan o kişiden hemen kurtul Ekber. Muşad'ın gerçekte kim olduğunu öğrenmemeli.
Evet efendim.
Cevap ver, konuş! Heh. Kimsin? Kim var orada? Sen?
Aa, onu bana ver. Pekala, şimdi nasılsın bakalım?
Şey, ben gidiyorum.
Şey ben...
Evet.
Yemek için çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Sen iyi misin?
Evet, biraz başım döndü o kadar. Sanırım uykum var.
Hadi o zaman biraz dinlen. Şey yani, şey sana burada kal demiyorum. Sen istediğin zaman buradan gidebilirsin. O zamana kadar burada dinlenebilirsin.
İşe yaramaz oğlunun nerede olduğunu söyle hadi. Alaaddin!
Bir daha benim oğluma işe yaramaz deme.
Sen hep derdin ki gece ne kadar karanlık olursa olsun sakın ondan korkma Alaaddin. Bir mum ışığı o karanlığı alt eder derdin, hatırlıyor musun? Sen benim ışığımsın anne. Sakın pes etme ne olur. Çünkü ben de vazgeçmeyeceğim. Hep senin yanında olacağım. Sana söz veriyorum anne.
Sen çok zayıfladın. Gidip senin için pazardan kuru meyve alacağım.
Burası çok karanlık. Abrakadabra, buradaki ışıkların şu an hepsi yansın. Burası çok karanlık, size emrediyorum. Burada bulunan bütün ışıklar yansın. Aa, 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 bu kadın. Pekala, bu bir resim. Eğer bacaklarım olsaydı korkudan titremeye başlardı. Ne yapacağım? Geri mi döneceğim? Hayır. Ben buraya Ruhsar annenin çaresini bulmak için geldim. Hemen onu bulmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.